Biz ortada bir kötülük gördüğümüz zaman insanlara anlatmak zorundayız. Arkadaşım bak bir daha söylüyorum. Bu deprem muhabbetlerinden sebep. Şu anda her tarafta fitne kaynıyor. Bakın çok basit bir örnek vereceğim. Bu bu şey depremde de aynı şey. Kahramanmaraş depreminde aynı şey söylüyor. Amerika'nın bilmem harp gemisi gelmiş dediler. Orta bir fitne attılar. Ondan sonra işte Amerika oradan düğmeye basıyormuş. Gemi alttan tetikliyormuş. Ortalık yık- Peşine bak algı, bu sosyal medya var arkadaşlar. Çok büyük algılar dönüyor. Bak bir örnekte anlayacaksınız. Bir tanesi diyor ki video çekiyor böyle. Otobanda on beş yirmi tane araba hepsi kaportalarını açmış, dörtleri yakmış. Hepsi. Arkadaşlar diyor bu deprem normal bir deprem değil. Şu anda diyor seyir halindeki bütün arabalar bozuldu. Hepsi sağa çekti. İşte bu depremin etkisinden bu Amerikan gemisinin yaydığı bilmem ne bir şeylerden dolayı arabalar bile bozuluyor. Cihazlar çalışmıyor arkadaşlar. Bilmeyen adam ne der? Vay arkadaş ya, Amerika'ya bak ya. Bu nasıl bir Amerika'ya, arabalar çalışmıyor. Aman ya Rabbi der. Halbuki olayın aslı ne biliyor musun? Millet arabalarını otobanın kenarında durdurmamak için kenara çekiyor. Kaputu açıp dört lira ki araba arızalandı polis bana ceza yazmasın diye. Ha bizim millet şeytan aklına gelmez ki. Şeytan böyle düşünür, böyle on gün düşünür. Şeytan bunun aklına gelmez. Vallahi bak şeytan, ulan helal olsun ya, tövbe estağfurullah bunlara ya. Bak adam ne diyor? Arabalar dizilmiş diyor ki Amerikan gemisi bozdu bu arabaları. Halbuki alakası yok, adam kaputu açmış, yalandan duruyor. Deprem oluyor, kenarda bekliyor korkudan. Trafik açılsın giderim diyor. Polis de ceza yazmasın diye kaputu açmış. Normal dört liraya yakarsan da yasak. Kaputu açıyor ki arabam bozuldu, su kaynattı. Gelelim mevzuya. İşte diyor Boğaz'a diyor Dolmabahçe Sarayı'nın diyor karşısına diyor Amerikan gemisi diyor demirledi diyor. Abicim o saatte Dolmabahçe Sarayı'nın karşısında ne var biliyor musun arkadaşım? Bir tane Türk Deniz Kuvvetleri'ne ait bir fırkateyn var. Bak bir fırkateyn var ha. Adamlar Türkiye'nin fırkateynini, yani fırkateyn bilmeyen için gemi, savaş gemisi. Amerikan harp gemisi diyorlar. Ondan sonra da işte bunlar Amerika'nın işleri, dış güçler. Lan bırak dış güçleri. Kendi senin işin gücün bu ya. Kendi günahımız gerçekten başka bir şey değil. Bir de arkadaşlar bakın bu deprem esnasında bir ton videolar çıktı. Çok güzel örnekler çıktı. Bir taraf, iki tip insan çıktı depremde, iki tip. Bir taraf deprem anında ana avrat söven, bir taraf deprem anında zikir çeken, secde eden. Abi öyle videolar çıkıyor ki, bak herif bu Twitch'çiler mi ne diyorlar ona? Twitch miymiş neymiş? Yayın açmış böyle Twitch'te. Lan diyor anasını avradını dümdüz gidiyor. Gerisini getiriyor ben söylüyorum. Anasını bilmem ne lan deprem oluyor. Vay anasını. Lan oğlum bir sussana lan.
Bak deprem bitene kadar ana avrat söven gördüm ya. Twitter'a düşüyor. Ya Twitch'çinin tepkisi. Ben diyorum ne tepki vermiş ya, bir izleyeyim bakayım diyorum. Bak video başlıyor, ana avrat sövüyor. Video bitene kadar. Vay anasını deprem oldu. O komple sinkaflı gidiyor yani. Hiçbir Allah demek yok, bir korku yok, bilmem ne. Yayın da devam ediyor. Yayın da bozmuyor, kapatmıyor yayını da. Lazım olur belki yayın. Bak öbür tarafta Fatih Camii'nin imamı ne yaptı? Herif tekbir getirdi kardeşim, kürsüden ayrılmadı. Böyle duruyor. Gerçek babayı durur öyle. Bir daha söylüyorum kardeşim bak. O anda herhangi bir <coughs> yıkılma gibi herhangi bir tehlike varsa kaçacaksın. Bak. Kaçman gereken müsaitse kaç. Değilse bekle. Ha şunu da söyleyeyim. Evlerde arkadaşlar bakın burası çok önemli. Hatay depreminde en güvenli yerler. İyi dinleyin burayı. Kulaklarınızı sekiz açın. Hatay depreminde, Kahramanmaraş'taki depremde en güvenli yerler tespit edilmiş. Neresi biliyor musun? Yatakların tam dibi. Bak. Yatak bu ya. Koltuk da olabilir. Koltuklarınız sağlamsa yatak bu. Tam böyle dibi. Dört tarafına, üç tarafına arkadaşlar. İşte ailenizle beraber sen bu tarafta, çocuklar burada, hanım burada neyse etrafına. Çünkü diyor Allah muhafaza bina çöktüğü zaman diyor bu diyor şey yapar diyor, tampon yapar. Eskiden ne diyorlardı? Kapıların diplerine. Abi öyle bir zihniyet vardı ki bu ülkede. Diyordu ki deprem olursa sandalyenin altına saklanın. Ulan tost mu olayım ben onun altında? Masanın altına saklanın. Lan masa benden beter. Masa çürümüş, masanın altına gir diyor. Ulan bina çökse masa ne yapacak? Aduket mi çekecek? Betona beni konuşturacaksın şimdi ya. Yok kapının diyor dibinde bekleyin. Kapının dibinde ne bekleyeceğim abi? Üzerime kapı mı kapansın? Bir daha söylüyorum. Koltuk ve yatak dipleri arkadaşlar. Eviniz birinci kat, giriş katıysa kendinize güveniyorsunuz, kaçabiliyorsunuz, kaçın. Onun haricinde yüksek katta da sakın ha, merdivenler en tehlikeli yerler. Asansör en tehlikeli yerler. Ölenler hep merdiven boşluğunda öldü. Dikkat et. Tedbir alacağız. Akıllı olacağız. Deprem çantası hazırlayın. Kalsın abi. Olsun kalsın abi. Ne koyacağız içine? Bizim bazı arkadaşlar var. Kesin içine et met koyarlar. Salam sucuk koyarlar. Baba diyor acıkıyoruz ne yapalım? Ulan bir dur be oğlum ya. Mangal koyuyor adam ya. Enkazda diyor mangal yaparız diyor yeriz. Tövbe estağfurullah. Abicim düdük al. Düdük, su. Kıyafete çok bir şey. Bak power bank. altı Şubat depreminde en çok ne lazım oldu biliyor musun arkadaşlar? Power bankler. Tabii. En çok power bank. Milletin şarjı yok kardeşim. Arayacak arayamıyor. Evet. Power bank. Değerli eşyalarınızı varsa altınız, gerçi hepiniz fakirsiniz. Benden betersiniz. Altın altın yoktur sizde. Bazı arkadaşlar hariç. Bunlar Çerkezköy'de falan arsaları varsa var bazı arkadaşlar. Neyse ismini <laughs> vermişim onların. Arsayı da saklayacak halin yok. Neyse. Tedbir bizden, takdir Allah'tan. Abdest yatacağız. Abdest. Ayetel Kürsü okuyacağız.
Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semai ve huves semiul alim. Üç defa. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Üç defa. Zilzal suresi mutlaka okuyun. Yatmadan önce bunları okuyun. Ecel geldiyse cihane, baş ağrısı bahane. Ecelin gelmediyse bunları okursan burnun kanamadan çıkarsın, haberin olsun. Anlayın mevzuyu. Bak ecelin gelmediyse bunları oku, burnun kanamadan çıkarsın ama yakin edeceksin. Ondan sonra gel, hoca benim burnum kanadı deyip bana sövmeyin çıkışta. Ayrı bir şey. Yakin sağlam olacak. Allah Celle Celaluhu bizi her türlü muhafaza eder. Ya Allah aşkına şunu gördüm ya. Bakın insan çok üzüldüm ya. Bak deprem oluyor. Tekel bayisinde adam, tekel bayisi ya. Gitmiş viski şişelerini tutuyor. Yemin ettim. Şoka girdim. Bak deprem başladı, rafı tutuyor. Böyle bekliyor, rafı tutuyor. Viski şişelerini tutuyor. Peşine o ilk başta tutan korktu kaçtı. Öteki geldi, öteki tutmaya başladı. Viskileri tutuyor. Allah'ım dedim nereye gideceğiz? Herif dükkanı bırakmıyor, viskiyi bırakmıyor. Abi diyor şişesi bilmem kaç para diyor. Bunu diyor bırakamam diyor. Ölürsek beraber ölelim. Soruyorum ben sana. Adamın derdine bak ya. Lan dümdüz dükkan, çık gitsene dışarı. Bir kelime yaşadık, bir tövbe et, bir şey de be. Herif viskileri tutuyor ya. Aman ya Rabbi. Düştüğümüz hallere bak. Rabbim bu arkadaşlara tövbe nasip etsin, amin. Amin. İnşallah bu sohbette izlerler diye temenni ediyoruz. Abicim yani. Mal canın yongası da. Mübarek bari kasaya gidedin. Kasadaki paraları cebine koydun. Dedim o daha fazla şey yaparım yani. Herif bildiğin viskileri tuttu ya. Gerçekten çok üzüldüm. Gerçekten çok üzüldüm. Şaka değil ya. Bak biraz daha şiddetli deprem olsa herif düşünsene viskileri kurtaracağım diye viskilerin altında ölecek ya. Bu nasıl bir ölüm şekli ya? Bu komik bir şey değil arkadaşım. Bak bu çok ciddi, çok iğrenç bir şey. Viski ölüm şekli. Viski şişelerini tutarken öldü. Melekler zabı tutacak kardeşim. Ahirette çıkacak karşısına. Ölüm şekli ne? Deprem oluyor. E viski şişelerini tutarken öldü. Neyin altında kaldı? Viskilerin altında kaldı. Tam bir de düşünsene ölürken de ağzına viski de kaçtı. İçti orada susadım. Belki hani ölmedi. Ölmeyeyim diye viski içti. Orada öldü. Al sana cehennem. Ya Rabbi sonumuzu hayır eyle, amin. Amin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.